Geçtiğimiz günlerde Moskova Devlet Ulaştırma Üniversitesi'nin Aziz Nikola Kilisesi'nde Başrahip Konstantin Bufev'in yazdığı Bir Ortodoks Gözüyle Yaratılış ve Evrim Teorisi adlı kitabın tanıtımı ve bu konuyla birlikte bir de konferans düzenlendi. Ee, Zafer arkadaşımız bu konferansa sizi temsilen katıldı ve evrim teorisinin geçersizliği konusunu anlattı. Çalışmalarınız hakkında genel bilgi verdi. Konferansa konuşmacı olarak katılan çeşitli kiliselerden ve ilahiyat okullarından papazlara, Moskova Devlet Üniversitesi ve Kaliforniya Üniversitesi profesörlerine ve katılımcılara yüz beş adet Yaratılış Atlası ve Evrim Aldatmacası kitabınız hediye edildi. Eserlerinizin hediye edildiği kişilerden bazıları şunlar: Başrahip Konstantin Bufev ve İnsani Bilimler Akademisi Felsefe Fakültesi Başkanı Maler Alexi. Başrahip Konstantin Bufev, e, Moskova İlahiyat Akademisi Başrahibi ve öğretim üyesi Andrei Rahnovski. Yine e, Hazreti İsa İnsanlığa Tanıtımı Kilisesi İlahiyat Okulu Başrahibi Nikolay Skurat'a da kitabınız hediye edildi. Ve ilkokul öğretmeni bayanlar da aynı şekilde.
Şimdi bu haber çok hayati. Bu haberi bir daha yeni baştan anlat bakalım. Rusya'yı yerinden oynatacak bir olay bu. Ya Deccal'in öldüğünün tapusu.
Maşallah.
Evet, dinliyoruz.
Geçtiğimiz günlerde Moskova Devlet Ulaştırma Üniversitesi'nin Aziz Nikola Kilisesi'nde Başrahip Konstantin Bufev'in yazdığı Bir Ortodoks Gözüyle Yaratılış ve Evrim Teorisi adlı kitabının tanıtımı ve bununla birlikte bir de konferans düzenlendi. Zafer bu konferansa sizi temsilen katıldı ve evrim teorisinin geçersizliği konusunu anlattı. Çalışmalarınız hakkında genel bilgi verdi. Konferansa konuşmacı olarak katılan çeşitli kiliselerden ve ilahiyat okullarından papazlara, Moskova Devlet Üniversitesi ve Kaliforniya Üniversitesi profesörlerine ve katılımcılara yüz beş adet Yaratılış Atlası ve Evrim Aldatmacası kitabınız hediye edildi. Eserlerinizin hediye edildiği kişilerden bazıları şunlar: Başrahip Konstantin Bufev ve İnsani Bilimler Akademisi Felsefe Fakültesi Başkanı Maler Alexi, Moskova İlahiyat Akademisi Başrahibi ve öğretim üyesi Andrei Rahnovski, Hazreti İsa İnsanlığa Tanıtımı Kilisesi İlahiyat Okulu Başrahibi Nikolay Skurat ve ilkokul öğretmeni bayanlara da kitaplarınızdan hediye edildi maşallah.
Maşallah. Şimdi o kitabı alıp da orada Deccal'in nefes alıp vermesi mümkün mü? Değil.
Evet.
Putin'in bilgisi dahilinde olan bir toplantı.
Bayağı önemli bir toplantıydı ve bayağı önemli netice aldık maşallah. Evet, dinliyorum.
Eser
Adnan Bey, siz e, daha önce de söylemiştiniz, kiliseler daha önceden Darwinizme teslim olmuştu. Fakat sizin kitaplarınızdan, sizin açıklamalarınızdan cesaret buldular. Onlar için de cesarettir demiştiniz. Gerçekten böyle bir şeyi hazırlamaları teslimimiz oldu.
Vatikan ürkek. Ama Rus kiliseleri delikanlı. Onlar kabadayı bak, onlar aslan gibi atak yapıyorlar. Onlar bir tek Allah'tan korkuyor. Vatikan mafyadan korkuyor. Onlar da Allah'tan korkuyorlar.